Beyler selamun aleyküm. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün gördüğünüz gibi yine 1.6'dayız. Lanet olsun bu oyuna giriyoruz mecburen. Çünkü bu izleniyor. Kanalın konsepti bu. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burada komut vereceğiz, tamam mı? Server IP'si 95 yok la, OYT de değildi lan bu, CS Dura. Bu arada beyler bu sunucuya siz de gelebilirsiniz. Dediğim gibi ben de burada videolar çekiyorum. Güzel bir sunucu, her şeyimiz var ve sunucu cidden çok dolu oluyor. Herkesi bekleriz. IP zaten çıktı. Hepinizi davet ediyorum. Seviliyorsunuz. Videoya devam edelim. IP çıktı baba işte. IP çıktı, şu an ekranda IP belirdi. Güzel bir server. Herkesi davet ederiz. Tamam mı? Burada da takılabilirsiniz. Tanıdıkların yeri. Kardeş ona göre tamam, hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın videoya girdik, tamam mı? Oğlum bunu ya niye yorrak çizmişsin ya? <laughs> Şimdi beyler S4 C4 yazacağım. Ben böyle şurada bekliyorum. Koruma orada kal dostum, tamam mı? Kapıyı açtım gibi herkesi KZ lazere davet ediyorum. Buraya geçebilirsem. Lazere geç baba. 10 saniye var. 10 saniye var. 10 saniye lazer. Allah belanı versin. Bu nasıl bir adama lazer diyorum. Ah, adam gözümün önünde sörfe gidiyor. Sen nasıl bir antipatik. Tamam, bizim koruma gitti. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Antipatik gel. Gel gel, çıkma gel. Gel buraya gel. He kanka he he he. Beni pompalıyla vuracaksın havada. Aynen aynen öyle. Gel gel. Kaçma gel. Beyler sörfteyim, yüreği yeten herkesi. Alayına değil kara.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Ananı lafı da söyle. Kralına gideriz, tamam mı? Kıçıyan herkesi sörfe bekleriz. Lan nerede o? Bu pompalıyla sıkıp duruyor. Baba lazer dışı herkesi vur. Lazer dışı. İn aşağı, in aşağı. Bak bana vurma, bak bana vur. İn, in bir daha yap la. Saymıyorum. İn bir daha yap. Saymıyorum baba. Hadi bir daha vur da nasıl kafana sıkıyorum ben seni. Tamam koruma. Sen oraları devret. Tamam şimdi böyle in aşağı. İn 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 in. Oğlum vallahi bak şimdi sıkacağım kafaya. İn aşağı. Aleykümselam kardeş, hoş geldin. Geç aşağı. Aşağı geçin. 1. Aşağı geçiyorsun. 2. Aşağı geçiyorsun. Adam nasıl görmüyor? Bak yemin ediyorum vururum bak. Bana vuran direkt öldürürüm. Kör olmadım gelme. Baba gelme. Bak yapış. Yan yana geç. Yan yana geçer misin? Yan yana geç baba. Yan yana geç. Tamam kal şöyle. Bana bak, bana bak, bana bak. Cüce, deve, cüce, deve, deve cüce oyunu oynuyoruz. Son yapanı vururum. Cüce. Her şeye baz oyunu oynuyoruz. Tamam adam yaptı. Üçünüzden biri yapsın. Vallahi oynuyoruz beyler. Yemin ediyorum oyun oynuyoruz. Cüce. Son bir şey yok cüce. Ne yapacağım şimdi, cüce diyorum adam eğilmiyor. Dere.
Devu. Devu. Deve. Tamam baba gel. Adam kazandı, helal olsun. Steam'in ayarları eski haline getir. MGTL ver. MGTL ver. Kim kaldı? Aa, bir tane kaçağımız var. Bir tane kaçağımız var kardeşim. Bir tane. Senin ismi ne? Senin ismini bir alalım. Bor Kral. Tamam zaten paranı verdim ben sana 1 lira. Koruma kaçak var. Onun bir headshot kelleyi bir alalım onu. Onun kelleyi bir alalım. Onun kelleyi bir alalım kardeşim. Evet. Allah belasını versin böyle oyunun. Oğlum bak bu CS 1.6'da tamam mı? Neydi bu? Red Bull geldi, mertlik bozuldu kardeşim. Adam ölümüne can çekmiş. Ölümüne can çekmiş. Ay ben sana o cana veren. Sen kimsin bakayım? Bir dakika dur. Tamam. Kal orada. Bak gel yanıma gel. Bak kafesin oraya gel. Adam gibi kapışak bak. Adamsan gel bak. Bak kafesin o adamsan gel. Bak, adamlığını sorguluyorum senin. Gel adam. Adam görünmez oldu. <laughs> Ya tamam gel bak gel. Hani oğlum 8 canı vardı. Tamam evet. Koruma evlendik. Dostum korumayı alırsan koruma değilsin. Yok korumasın pardon yanlış oldu. Korumayı alırsan korumasın. Baba at DR'ni çabuk. Evet koruma bence alamaz. İsmi Batuhan olduğu için ben T'ye veriyorum. Biliyorsunuz Batuhanlara karşı bir zaafım var. Batuhanları sevmiyorum. Lauta koruma yapmak güzel. Ha. Tamam evet. Ben dedim ama bak Batuhan alamaz dedim. Ben biliyorum baba. Ben biliyorum. Şimdi slash gardiyan yaz babacan. Slash gardiyan yaz. Ben yazabilirsem yazacağım da yazamıyorum. Yazamadım. Tamam, hasar 2'ye katla bir şeyler al kafana göre takıl babacan. Açtığım gibi herkesi kafese davet ediyorum. Güzel bir oyun oynayacağız. Geç kafese. Kafes geç. Kafes geç babacım. Kafes geç kardeşim. Ahmet Afabes kardeş. Ne oldu şimdi? Bak ne oldu? Gömüldünüz oraya. Hani çok mu iyi oldu? Bak öldünüz. Kafese geçenler kazandı beyler. Hani ben boşuna demiyorum. Kafese geç kazan. Tamam. Kal orada. Tamam. Kal orada. Tamam. Tamam. O da gitti. Babacan. Vur ya vur. Bu kim? Sen kimsin? İsmini alayım. Sok sak sok sok sak. Tamam. Kal orada. Bir tane kaçak var. Sen onu, tamam bana bak. Arkaya geç. Arkaya geç. Arkaya geç. Ayağa kalk baba. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk yönü bir. Ayağa kalk yönü iki. Ayağa kalk. Zıplama la zıplama la zıplama la. Dur, bir daha yaparsan yemin ediyorum vurmazsam vur. O kadar net konuşuyorum. Tamam gel baba. Seni bir gömelim şöyle. Seni de bir gömelim. C4 veremiyoruz değil mi? Tamam. <laughs> Baba ama çok sinirlendirdiniz beni bak. Yapmayın diyorum yapıyorum. Tamam şimdi atın sıra ikiniz de atın. En uzağa atan kazanır. Hasan oğlum. Ya boş ver biz ona, ben onu alırım. At at kardeş. At babacan. Yaparsın hadi. Yok oğlum ben sana veremem. At. Ama yapma dedim. Atıyorsun artık. Vuracağım 1. 3'e kadar sayıyorum. Vuracağım 2. Tamam şimdi bak. Buradan baktığımız zaman tamam mı? Milimetrik bir hesaplamayla. Buradan bak. Evet oluyor. Şimdi sen orada bir kal baba. Tamam mı? Bak şimdi sörfe bir girişim olacak, bir de çıkışımız olacak. Bak girişe bak baba. Girişi görüyor musun? Bak şimdi çıkışa bak, çıkışa bak, girişe bak.
Çıkışa bak. Girişe bak. Tamam bitti. Aynen kral 700. Eskiden 30.000 takipçimiz vardı. Eski kanalımız kapandı. Tekrardan başladı. Korumayla LR'ni at dostum. TL ver. Admin olduğun için sana 4 lira yeterli diye tahmin ediyorum. At LR'ni. At LR'ni. Atma ziya. Kanka atacak bir şey yok. Aynen kanka hile kanalım vardı. İşte o kanalım kapandı. Şimdi bok kral. Bok kral mı alır bu mu alır bakıyoruz. T alır mı? T alır baba. T alır. T güzel bir şekilde alır. MP3 volümeyi kapatamıyoruz mu ya? Oğlum bu ne biçim şarkı? At benle de. Bak şimdi iyi bak. Yeni hile yok beyler. Hileyi kapattık. Dur bir dakika, volüme 0. Oğlum kapanmıyor da şarkı. Şöyle bir 51 ye kanka sen. Kıştan yedi. Şimdi evet. Videoya özel bir oynayış yapalım sana. Hop. Zınk. Çok iyi abicim. Vallahi çok iyi. Çok güzel bir şekilde vurduk. CT menü. Tamam diğer god alınabilecek. Korumam nerede benim? Tamam Regarmi.
Geldim.
Tamam hoş geldin. Şimdi böyle açtım ki herkese 10 saniye KZ'ye davet ediyorum. Geçmeyeceğinizi biliyorum ama sonuçta bir geçermiş gibi yapın bari. Biz de sevinelim am. Oğlum bizi de sevindirin. Bir dakika. Oo baba sörf dolu, selamun aleyküm. Sörf dolu. Sörf dolu. Tamam sen bir yat. Oradan bir kafa göster. Bak seni öldürmezsem adam değilim bak. Oradan kafanı göster. Öldürmezsem adam değilim. Tamam adam değilmişim demek. Tamam gel buraya. Bu adam. Ne kanka? Aynen. Aynen güzel güzel. Var mı daha fazla? Var mı? Daha gelen var mı? Oğlum sörftekiler nerede? Hop. Bir dakika gel bak kaçma. Adama işlemiyor. Aa saçmalığı kes, saçmalığı kes. Tamam sen sörfü al kanka. KZ'ye geçen var mı baba? Bak bir kişi var. Yap lan KZ'yi. Yap sayacağım. Söz sayacağım bak. Yap. Yap KZ'yi yap sayacağım. Yap sayacağım. Yap yap yap. Adam yaptı beyler. İsmin ne kanka senin? Sok sok tamam. Sok sok. Bunlar AFK değil mi? AFK'ları bir vuralım babacan. Sok sok yaptı. Vallahi helal olsun. Nasıl yaptığını ben de şaşırdım. Adam havada uçarak yaptı. Bir canlı hayatı kurtuldu gördün mü? <laughs> Şimdi kaçağımız var. Şöyle bir kaçaklara bir bakalım. Kaçak. Regarım.
Allah siloda.
Tamam tamam rahat ol, ben onu şimdi mahvedeceğim. Kanka can çekmiş. Tamam çok iyi çok iyi. Devam devam. Babacan kodumuz var.
God nerede bu arada? Çekeyim mi kodu?
Kodumuz var. Kodumuz var. Tamam. Şimdi size son oyunumuzu oynatıp videoyu bitireceğiz. Son oyunda size Squid yok. Squid'i boş ver. PUBG yok mu lan burada? Abi şaka mı? Hunger Games var. Tamam beyler. Hunger Games açıyorum. Oyunun mantığı şu. Yerde kutular var. Kutuların içinden silah çıkıyor. Birbirinizi öldürmeye çalışıyorsunuz, tamam mı? Oyun bu kadar basit babacan. Hadi bakalım birbirinizi öldürün. Halledersiniz baba. Halledersiniz. Kolay oyun. Kolay oyun. Getir yapıyorum hücre içine. Hücre içine getir yapıyorum. Tamam vur. Vur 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 vur. Tamam.
Yuh!
Bir tane daha getir yapıyorum. Getir yapıyorum. Vur baba.
Vur baba vur baba. Helal olsun.
User left your channel.
Son videonun bitişine özel benimle LR atar mısın? Benimle at kardeş, bitirelim. Yolla bir LR.
Adam ya, adam ya.
Şimdi beyler ölüler iyi izlesin. Nasıl bir vuruş geliyor. Ya şu oğlum şu şarkıyı kapatın. Bak şimdi. Ya ben öleceğim ya o bana ölecek. Tamam mı? İkimizden biri ölecek. Mantıken böyle olması gerekiyor zaten.
Vurma.
Hop. Zınk. Vur lan vur vur. Yok kral, İstanbul'da değilim, Ankara'dayım ben. 3 canı var baba. Ne yapacağız şimdi?
Selamünaleyküm.
Hop zınk. Aa kaydı lan kaydı lan kaydı lan. Zınk tamam. Eyvallah beyler, elinize sağlık.
Helal olsun eyvallah.
Beyler video buraya kadar izlemek üzere eyvallah sağ ol. Hadi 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 hadi.